Arkadaşlar bu hileyi kimseye zorla yaptırmıyorum. Herkes deneyebilir ama kesinlikle sorumluluk almıyorum. Ben denedim, sorun olmadı. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Farid, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire'da Minecraft haritasında oynayacağız. Yani oynamıyorum şu anda, sadece gösterme amaçlı girdim. Arkadaşlar bildiğiniz şu anda Free Fire'da böyle bir harita bug'ını, hilesini, açığını bulduk. Tam hile denmez yani, çünkü hiç kimse için bir sorunu olan bir şey değil bu. Tamamen bizde gözüken, hiç kimsede gözükmeyen, tamamen bizim göz zevkimiz için olan bir şey bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar bakın, gerçekten diyorum, hayatımda gördüğüm belki de, yani uzun zaman bildiğiniz gibi hileyle uğraştım ben maalesef ki. Ama gerçekten bu zamana kadar gördüğüm en güzel hile mi ne artık bilmiyorum arkadaşlar. Yani hiç kimseye bir zararı yok. Sadece bizim göz zevkimize bir şeyi var. İyiliği, güzelliği var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etraf full böyle, tabi evlerin içi eskisi gibi, hangarın, evin içi eskisi gibi. Bu arada yanımıza da adam indi. Arkadaşlar videonun ortalarında bir yerlerde ben size göstereceğim nasıl olduğunu. Ama bu videoya 3000 like gelmesini istiyorum. 3000 like gelirse daha farklı şeyler de gelebilir. Silah skinleri gelebilir. Ondan sonra ne bileyim araba skinleri gelebilir. Kıyafetler gelebilir derken sıkıyor. Bir sürü şey gelebilir. Atıyorum şeytan kafa bile gelebilir. Sizlerden 3000 like bekliyorum ama pek çekme taraftarı da değilim. Zaten az önce daha önceki görünmezlik hilesi videomuz arkadaşlar, ona 3000 like gelirse nasıl olduğunu söyleyeceğim demiştim ama fixlenmiş. Uy, mükemmel bir headshot. O hile fixlendiği için atamıyorum bu arada. Bildiğiniz gibi ben hile işlerini bıraktım ama bunu size göstermezsem gerçekten böyle içim patlar, deli olurdum. Çünkü böyle bir şey var oyunda. Ve sadece bu değil, bir sürü yani gardiyan duvarları var. Yani bildiğin gardiyan duvarı, oyunda olmayan gardiyan duvarını kullanabiliyorsunuz ama tabii kimse de gözükmüyor. Sadece sizde gözüküyor. Buralara bakın, böyle mayınları falan döşünce de güzel bir görünüm çıkıyor. Bildiğiniz abi Minecraft haritası. Ağaçlar falan filan, bildiğiniz Minecraft'taki gibi, gördüğünüz gibi uzakta falan görüyorsunuz şu an. Gerçekten diyorum eğlenceli bir şey. Yani ban riski bildiğim kadarıyla yok ki ben denedim, ban falan yemedim arkadaşlar. İnşallah da yenmez çünkü bu tamamen oyunun bir açığı. Oyunda böyle bir açık var, kapanması gerek. Garena'dan <laughs> adminler falan da izliyorsa yani oyunda böyle bir şey var, birazdan göstereceğim nasıl olduğunu, kapatılabilir yani. Sadece olarak ben söylemek istedim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi nasıl yapıyorsun diye meraktan çıldırıyorsunuzdur. Hemen yapılımına. Allah ölüyorum lan. Tamam, ölmedik. Hemen arkadaşlar yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Z Archiver programımıza girdik. Açıklamadaki linklerden arkadaşlar hem programı hem de bu dosyayı indirebilirsiniz. Ha, gördüm hemen gideyim diye bir şey yok. Bunun yapımı birazcık zor. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi download yazan kısmı görüyorsunuz. Download arkadaşlar tıklıyorsunuz. Download'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Minecraft Purgatory falan, zip falan böyle bir şeyler göreceksiniz. Şu anda arkadaşlar gösteriyorum, bir dakika. Buralara herhalde şey yaparım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi data file purgatory Minecraft 32 bit diye bir şey. Bunu arkadaşlar bir kez dokunuyorsunuz. Bir kez dokunduktan sonra buraya çıkart diye bir kısım var. Buraya çıkart. Buraya çıkart'a da bastınız. Bastıktan sonra arkadaşlar yukarıya doğru kaydırın. En yukarıda Extract the Internal Android Data diye bir kısım var. Ona da bir kez basıyorsunuz. Yok, kusura bakmayın. Onu arkadaşlar basıp saklıyorsunuz. Yani basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra böyle bir kısım gelecek. Burada kes diye bir şey var. Kes. Kese basıp yukarıdaki en yukarıda bakın ok işareti var ya, iki nokta. Ona dokunduğunuz arkadaşlar, dokunduktan sonra Android diye bir kısım var. Size yukarıda aşağıda da olabilir. Ben de en yukarıda Android dokundum. Data. Bakın data. Data'ya da basıyorsunuz. Ondan sonra şurada en aşağıda sağdaki turuncu şeye bastığınız anda arkadaşlar Free Fire'da dereceli maçta veya genel odadaki Araf'ta artık Minecraft haritası olarak oynayabilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla ban riski yok. Ben sadece öğrendim, sizlerle paylaşmak istedim. Ama sadece Araf haritasında oluyor. Bildiğiniz gibi Araf haritası oyundan kaldırıldı. Sadece derecede ve genel odalarda denk gelebiliyorsunuz. Girip derecede denk gelebilir veya oda kurup da deneyebilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Şimdi bir tekrardan oyuna geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan maça girişimizi yaptık. Arkadaşlar bu video çok kısa oldu. Bu videonun daha fazla kişilerle paylaşılması için videoyu 10 dakikaya tamamlamam lazım. Artık ya öleceğiz ya öldüreceğiz ve şu anda pek oynamaya müsait değilim. Gece çekiyorum bu videoyu. Yani ölürsem bile artık bir maça daha girmeyeceğim. Sona bir şeyler eklerim. İzlemeseniz olur. Yani hile arkadaşlar açık, bug, hile neyse artık buydu. Buraya kadardı.
Videonun 10 dakika olması için şu anda bu maça girdim. Videonun 10 dakika olması neye işe yarıyor diyen arkadaşlar için video 10 dakika olunca önerilenlere çıkıyor. Önerilenlere çıkınca da atıyorum normalde 4 dakikalık video 1000 kişiye ulaşıyorsa örnek. 10 dakikalık video arkadaşlar 5000-6000 kişiye ulaşıyor. O yüzden 10 dakika altı videolar benim için video sayılmaz. O yüzden bunu da artık sonuna bir şeyler ekleriz. Kill montaj olur, bir şey olur, ekleriz arkadaşlar. Şimdiki gördüğünüz gibi abi çok gerçekten sarıyor. Gerçekten aşırı derecede sarıyor arkadaşlar. Standartta falan da oynayabilirsiniz ama en düşükte sakın oynamayın, en düşük modda. Ya standart olsun ya da ultra. Düşükte oynarsanız zevk vermez o anlamda. Yani düşükte de oynayabilirsiniz. Hop, selamın aleyküm kardeşim. Arkadaşlar ben bildiğiniz gibi hile videoları çekmeyi pek sevmem ama bu hileyi sizlerle paylaşmamak gerçekten beni üzerdi. Çünkü sizin de bundan haberinizin olmasını istiyorum. Bir dakika. Evet, Allah. Lan lan abi abi. Yapma be. Vallahi pencereden geçemedik. Neyse arkadaşlar, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videonun sonunda bir şeyler eklerim. Kendinize iyi bakın. Size çok seviyorum. Esen kalın. Bay bay. Like atmayı da unutmayın.
Young Ting, you going crazy.
Oh no, no, can't breathe in toxic skies.
King, this shit fuego.
Pollute me with your lies. No, I thought that I died. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. The date been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning Alive, so I guess I'm not fine, still trapped in my mind. Once upon a time I used to hold you close. Now the only thing I'm holding is a broken soul. Knock me down and I'm still falling like some dominoes. Oh no, I'm trapped, I can't get out no more. Back to the basics, you crazy as hell. And I can't bring myself to say I wish you well. Tryna be tough in a world that's ablaze. You told me that you would stay. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine, still trapped in my mind. Singing why, oh why you lie, you lie. Every time, every time I die a little inside. I'm like bye, baby, baby, bye, bye. Gotta move on with my life, well at least I'm gonna try. Don't you hear me in the night, 'cause I'm probably home crying. Don't you know that I'm still trapped in my mind? I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine, still trapped in my mind. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I died. No.